Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere ruşur taşından bahsetmek istiyorum. Daha önceden kullanıp da çok memnun kaldığım İranlı kadınların da güzellikte kullandıkları ruşur taşından bahsetmek istiyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Evet, ruşur taşı İran'da eskiden beri kullanılan bir taş arkadaşlar. Bu taş İran'daki bir mağaradan doğal olarak elde edilmekte. Hamam kültüründen gelen bir taş. İran'daki hamam kültüründen geliyor. Nasıl kullanıyoruz peki bu taşı? Şu şekilde arkadaşlar, cildimizi önce birazcık ıslatıyoruz. Daha sonra bir parça taşımızdan kırıyoruz. Şu şekilde bakın, kolayca kırılıyor arkadaşlar. Ve daha sonra bu taşı cildimize peeling yapıyoruz şu şekilde. Güzelce peeling yaparak, inanın kullandım ve oldukça memnun kaldım. Ciltteki lekelenmelere, koltuk altı kararmalarına ve cilt beyazlatmada oldukça etkili olan bir ürün bu. Bunu haftada bir ya da iki defa kullanabilirsiniz. Artık cildinizin ihtiyacına göre hiçbir zararı olmuyor. Ben bir kez kullanıyorum ama isterseniz ihtiyaç halinde haftada iki defa da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu taş ile cildimize aynı zamanda doğal bir peeling de yapmış oluyoruz. Siyah noktalar, yaşlılık lekeleri, doğum lekeleri, güneş lekeleri, yani cildimizde oluşan tüm lekeler üzerinde oldukça etkili. Sivilce izleri, yara izleri, kırışıklıklar, yani aklınıza gelebilecek tüm cilt sorunlarına çare oluyor arkadaşlar. Gözaltı torbalarına da iyi geliyor. Gözaltı torbaları ve gözaltı morluklarında da etkili olduğu söyleniyor arkadaşlar. Gözeneklerin sıkılaşmasına yardımcı oluyor aynı zamanda. Aklınıza gelebilecek tüm cilt sorunlarında etkili. İranlı kadınlar bunu çok kullanıyorlarmış. Ben de biraz araştırma yaptım. Daha sonra ürünü aldım, kullandım. Denedikten sonra memnun kaldığım için sizlerle paylaşmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi bakın bu şekilde yüzümüze, cildimize uygulayabiliriz. Biraz böyle parçalar dökülüyor. O yüzden altına mendil serdim. Siz de bunu banyoda yapabilirsiniz. Duştan önce yapabilirsiniz. Daha sonra ellerimi şöyle silerek temizlemek istiyorum.
Bakın nasıl soyuyor. Cildinizi oldukça beyazlatıyor. Lekelenmelere oldukça iyi geliyor. Elinizde, yüzünüzde, tüm vücudunuzda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu ürünü. Fiyatı da çok uygun. Doğal bir peeling bu. Cildimize doğal bir peeling yapmış oluyoruz. Bakın arkadaşlar, bu elime yaptım fakat bu elime peelingi yapmadım. Anında bakın arasındaki renk farkını görebiliyor musunuz? Oldukça bariz bir şekilde renk farkı oluştu. Cildimizi de aynen bu şekilde, yüzümüzü de aynen bu şekilde ölü deriyi söküp atıyor arkadaşlar. Cildimizin ihtiyacına göre haftada bir ya da iki kez kullanabiliyoruz. Aynı zamanda da yumuşacık bir his bırakıyor cildinizde. Gerçekten şu an elim yumuşacık ve pürüzsüz. Oldukça da başarılı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve taşı kullandıysak daha önceden olabilir, bu videodan sonra kullanmış olabilirsiniz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin düşünceleri benim için oldukça önemli. Aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.